Bir bak. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz.
Videomuza hoş geldiniz.
Derya Gül ne yapıyorsun?
Bulaşık yıkıyorum.
Derya Gül oyuncaklarını yıkıyor. Köpük köpük yapıyor. Ne yıkıyorsun anneciğim?
Şimdi yıkıyorum.
Portakal yıkıyor. <laughs>
Siz portakalı sever misiniz arkadaşlar?
Evet, sever misiniz siz portakal? Portakal çok faydalı değil mi anneciğim?
Evet.
Derya Gül çok sever. Şimdi ne yıkıyorsun anneciğim?
<clears throat>
Düştü. Bıcı bıcı yaptırıyor. Oy, mis gibi. Tertemiz olacak Derya Gül'ün oyuncakları. Biraz da tencerelerinden yıka. Tavanı da yıka. Aferin benim kızıma. Mis gibi olacak hepsi de.
Hadi bu yapıyor.
Bıcı bıcı yapıyorlar. Oy. Annem bak, tepsinin orada kaldı. Onları da al.
Ama o dursun dursun.
Neden?
Çünkü.
Ne?
Ama oyuncakları burada yıkamamız gerek.
Tamam, orada da yıka. Orası daha köpük bence, biliyor musun? Orada daha çok köpük vardı. Oradan yıka, diğer tarafa koy. Hadi. Dolduruyor şimdi suları. Tabakları da var. Muzu da var. Kaşıkları da var. Oy, mis gibi olacak oyuncakları. <laughs> Senin en sevdiğin meyve hangisi Derya Gül?
Muz.
Muz. Muzu da yıka o zaman.
Hı hı.
Muz nerede? Muz nerede? Muzu göster. Muzu bul. Ay, kaçıyor kaçıyor, yakaladık.
Burada da.
Sanki havuç da var orada. Evet, yakaladık.
Yakaladım seni, kaçamazsın.
<laughs> Tom Tom da var. Tom Tom nerede?
O bir cam nerede?
Nerede? Bul.
O elimi buldum.
Evet, yıka. Derya Gül muzu çok seviyor. Siz en çok hangi meyveyi seviyorsunuz?
Polkadan.
Portakal. Aferin sana. Bak bunlardan da.
Bebekten de koy.
Hı?
Bebekten.
Bebekleri de getirelim mi?
Aa, anne.
Anneciğim. Bak. Bak, yıkadıklarını tepsinin içine koyabiliriz.
Hayır.
Orada mı kalsın?
Evet, orada kalsın.
Ama orada daha çok köpük var bence. Orada mı yıkasaydın?
Deryagül, ne diyorduk? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone Unutmayın.
<laughs> Hoşçakalın yap bir.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.